Cemaatle namaz kılmanın hükmü nedir? İslam dini birlik ve beraberliğe büyük önem vermiştir. Günde 5 vakit namazın bir arada eda edilmesi, haftada bir cuma namazının ve senede 2 kez olmak üzere bayram namazlarının topluca kılınması, müminlerin birbirlerinden haberdar olmalarına, görüşüp kaynaşmalarına, birbirleriyle yardımlaşmalarına vesile olmak gibi bir işlev üstlenmektedir. Bu bakımdan cemaatle namaz istenen birlik ruhunu sağlamlaştırıcı ve devam ettirici bir rol üstlenmektedir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem farz kılınışından itibaren hayatının son zamanlarına kadar 5 vakit namazı sürekli kendisi cemaate imam olarak kıldırmış, Müslümanları da namazları cemaatle kılmaya teşvik etmiştir. Cemaatin önemini gösteren çok sayıda hadis bulunmaktadır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cemaatle kılınan namazın sevabının tek başına kılınandan 27 derece daha fazla olduğunu belirtmiştir. Bu itibarla cemaate gitmeye engel bir durum olmadıkça namazlar cemaatle kılınmaya çalışılmalıdır. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem camiye giderken atılan her adımdan dolayı kişinin bir derece yükseltilip bir günahının silineceğini haber vermiştir.